Al bunları.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de tam temiz nevresimleri bırakmıştım dolabınıza. Nereden böyle üçünüz birden?
Hiç, bir şeyler yedik dışarıda. Öyle biraz baş başa sohbet etmek istedik.
Evet.
Öyle mi? Ne iyi etmişsiniz. Sen nasılsın kızım? Keyfin yerinde mi? Rengin biraz soluk.
Yo, merak etme anneciğim, iyiyim ben. Biraz yorgunum sadece.
Ben süt ısıtayım sana. Yatmadan içersin.
Ben de yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler.
İnanamıyorum. O adam benim kardeşim olamaz. Olamaz!
Beni hiç tanımıyorsun. Neler yaşadım, neler hissettim, hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece yargılıyorsun. Ama bu tavrın hiçbir şey değiştirmeyecek. Tıpkı Eda'ya olan aşkımı değiştiremediği gibi.
Sana daha önce de söyledim, o benim arkadaşım. Ne yapıyorsa beni düşündüğü için yapıyor, aşık falan değil.
Allah kahretsin. Gerçeği gör artık Eda. Benim kızım o adama baba diyemez. Seni benden başka hiç kimse sevemez. O adam sana aşık. Gerçek değilse niye az önce içeride bana aşkını itiraf etti? Niye hiçbir şey Eda'ya olan aşkımı değiştiremez dedi he?